Şimdi yavaştan hazırlıklara başladık. Şöyle etrafındaki harcı alıyoruz. Çamurlu harç. Bu harcı yapmanızın sebebi hava almaması değil mi?
Tabii ki.
Şimdi peki kaç saatte pişiyor bu?
2,5-3 saat arası.
2,5-3 saatte pişiyor.
Evet.
Siz bir herhalde öğle için hazırlık yapıyorsunuz. Bir de akşam için.
Tabii bu öğlen 12 akşam 5'te çıkıyor ve yoğun olduğu günler öğlen 2'de de çıkartıyoruz ara posta olarak.
Abi şimdi kuyuda kaç adet var?
6 tane var abi.
6 tane. Kelleleriyle beraber atıyorsunuz değil mi siz?
Evet, kelleyle beraber yapıyoruz.
Peki kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Bunlar 1985'te başladık abi.
85'ten beri yapılıyor.
Evet, o ya. Yani biz bunu sadece yazları yapıyoruz. Kışları yapmıyoruz.
Ha, kışın yok bu iş.
Kışın yok. Yani kış mevsimi olmuyor soğukta.
Sadece yaz mevsimine özgü diyorsun.
Yaz mevsiminde yapıyoruz, evet.
Ve hazineler ortaya çıktı. Gördüğünüz üzere. Vallahi manzara harika.
Şunu bırak. Latif şunu. Şunu bırak, şunu bırak. Sen bunu bırak.
Şöyle şunu
Bölünecek mi o?
Evet.
Alayım bakalım.
Bunun hiçbir katkı maddesi yok abi. Dereden çıktığı gibi buraya gidiyor.
direkt
Direkt bütün olarak yukarıda parçalanmak üzere gidiyor.
bütün olarak direkt salıyorsunuz.
Tabii.
Vallahi efsane görünüyor.
Evet.
Şimdi ikincisi de çıktı aynen.
Zaten bak. Gördün mü abi bak. Piştiği zaman kendinden düşer.
Kendiliğinden ayrılıyor zaten. Değil mi Latif? Ve artık bunlar servis edilmek üzere yukarıya gidiyor.
4 kişilerle biz onları. Dört kişilerle geldi.
Bunu nasıl biliyorsun?
Bunlar da var. Kamilde. Niye geçti karşı? Ben
Şu anda o kuzumuz parçalanıyor. Bölünecek. Bırak.
Şimdi bunu servise hazırlıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Bölünüyor.
Kim gelmiş? Cemal. Var mı dükkana?
İşi var demiş, öldü.
Ha? Nerede?
İşim var dedi, bilmiyorum.
Ne iş varmış?
Yani şu an gelen kokuları size anlatamam. Gerçekten efsane kokular geliyor.
Ekmek kaç tane açayım?
Ekmek tekli mi?
Çiftli. Büyük. Şu yuvarlak köy ekmek gibi benzer.
Bak onu bir tane söyle büyük. Üçünü sen mi?
3 kişi mi?
Aynen.
3 ekmek.
Artık lokum gibi olmuş. Gördüğünüz üzere etinden kendi ayrılıyor. Kemiğinden kendi ayrılıyor zaten.
Masa yok dedi, şey koymuş o
İki tane masa var abi. Adem abi Cide'ye gidecek paket burada. Köpük.
O da böyle, abi böyle.
Pardon abi kusura bakma.
Abla, abinin paketi masa yok ya.
Ustam peki en çok tercih edilen kısmı neresi?
Değil.
Kaburga sırt kısmı.
Kaburga sırt değil mi?
Evet.
Peki karışık mı veriyorsunuz, isteğe göre mi?
Bak abi.
Zaten
Kısmında 1 kilo olacak.
Abi boşluk kaburga dedi.
ayrılıyor kendi maşallah.
Bu benim önemli.
Boşluk ön kol. Kaburga yani.
Valla ben yıllardır burayı takip ediyorum ve en çok gelmek istediğim mekandı.
Aynen bu
Nasip bugüneymiş.
Bak abi.
400 gram.
Kemikleri kendi gidiyor zaten.
Bir dolar değil.
Bunları yapacaklar.
Beyefendinin hepsini hazırlayabiliriz. Neresinden istiyorsan.
Ne kadar olacak?
Birlikte yapabiliriz. Beyefendi bekliyor. Kaç kelle var dedim orada?
Altı var.
Altı var. Olmasın. Anladım İsmail Bey. İyi sizdesiniz.
200 gram boşluk var.
Ben
Tamam, hemen servis açtırayım. Hanımlar. Neresi nerede?
Sizin kellelerinizi de paketlettireceğim hemen. 3 kelleydi değil mi? Bilal, işin bitince 3 tane kelle seçer misin? Sarar mısın, keser misin? Olması lazım.
Ciğer. Ciğer.
Vardı.
Ciğer ne kadar?
180.
180 tam
Paket şeklinde evet.
Tamam.
Hı. Size kelle kaç tane olacak?
Tamam ben kelle olmayacak bizimki. Kuyu kebabı olacak herhalde mi?
Kebap mı olacak?
Ben kebap olacak söyledim.
Tamamdır.
Ne kadar?
Kellenin tanesi 80 lira.
Tamam.
O masa 48'e gitsin. Biraz 3 kelle keser.
Bildiğiniz Zafer burada
Heh. Ana. Ne kebap siparişini 47 size söyledi mi?
O kelle isteyen abi benden.
Kelle istememiş, vazgeçti.
Yani insan bu manzaradan çıkmak istemiyor. Gerçekten harika görünüyor.
Ama beyti tersi. Afiyet olsun, buyurun. Teşekkürler. 400 gram orta yağlı zeytin var.
Şimdi bunlar da kelleleriniz mi?
Abi abi. Evet abi.
İsteyene kelle servisi de veriyorsunuz.
Aynen öyle.
Meryem.
Kelleleri böyle tüm olarak mı servis ediyorsunuz?
Evet abi.
Bazı ayıklıyoruz.
Var.
Adem abi 300 bozukluk 350 yapar mısın bana?
İsteyen ayıklıyoruz yani.
Yaptırıyorum sen.
Geri ver. 50'si bu tarafta olacak, bozukluğu buradan çıkacak.
Şimdi gördüğünüz üzere kebabımız geldi. Yanında bir de incik geldi. Bu da oğluma sürpriz olarak geldi. Şöyle göstereyim. Ve ben hemen ayranımı dolduruyorum. Usulüyle yiyelim. Bu arada bu da o tabanda gördüğünüz suyuyla yapılan bir pirinç. Normalde pirinç rengi bu şekli alıyor piştikten sonra. Şimdi ben hemen müsaadenizle en sevdiğim ana geleyim. Şöyle bir tadım yapayım. Şöyle elimle yiyeceğim. Arkadaşlar gerçekten efsane bir tadı var. Kesinlikle buraya uğrayıp deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Şimdi müsaadenizle bize afiyet olsun. Şimdi sıra sende. Bakalım sen beğenecek misin?
Tamam. Ria.
<laughs> Tuna'nın gözleri döndü. Çok lezzetli değil mi? Afiyet olsun. Tuna şu an konuşamıyor. Evet Tuna, görüşlerini alalım.
Ağzımda olduğu için konuşamadım. Yani çok tavsiye ediyorum. Yani hani tavuk yedim, koyun yedim. Başka ne yedim? Hindi yedim. Ama bundan iyisini görmedim.
Afiyet olsun.
Ve arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Babamı da lütfen takip edin.
Şimdi gördüğünüz üzere servis başlayınca burası hemen doldu ve bakalım kaç tanesi gitmiş.
Çikolata burada 600, onlar çıksın dışarı gidiyorum ben.
Usta maşallah bitirmişsiniz siz. Yani 10 dakikada 2 tanesi yok olmuş.
Evet abi.
Maşallah.
Ne aldım abi?
Vallahi buranın özetini benim oğlan yaptı. Diyor ki ben daha önce koyun yedim, dana yedim, tavuk yedim, hindi yedim ama böyle bir et yememişim dedi.
Beğendi mi? Afiyet olsun abi, afiyet olsun.
<laughs> Ellerinize sağlık tekrardan.
Sağ ol abi, afiyet olsun. Sağ ol.